Açacağız.
Arkadaşlar şimdi bir tane video daha çekiyoruz. Bu videoda da yine bir tane haftanın takımı açacağız. Bakalım ne çıkacak.
Az önce görüşürüz diyemedik.
Yani yani özür.
Özür özür dilerim.
Aras bakalım ne çıkıyor. Aç bakalım. Ama yavaş aç.
Ay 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 ay.
Hızlı değil, yavaş. Yavaş tıkla.
Oo, çekil.
Yavaş. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Yavaş. yetmiş bir Doku.
Doku.
Çok sevdim.
Aa, bizim oyunların kralı. yetmiş beş.
Thomas.
yetmiş sekiz.
Yeni aynı adam.
Aynı adam çıktı ya. Şanssızlığa gel.
Sol kanat Doku.
Doku doku doku.
Ben Doku daha kötü olsa bile kullanalım ben.
Ensemi doku ensemi.
Doku bizim kralımız ya. Doku. doksan beş yüz ne oğlum?
Doku bizim. Kim?
Doku'nun doksan beş. Yok artık.
Doku bizim kralımız ya.
Bir tane de stoper çıktı yetmiş beş.
Ayı.
Arkadaşlar hemen bir bakalım Doku'muz iyi maç yapabiliyor mu?
yetmiş sekizlik aynı adam çıktı.
Bir maç yapalım.
Şarjım bitti.
Şurada bir şey olmasa. Bak on ikide kaldı. on iki hilesi açtı.
on iki. Demek ki bugün de on ikide duruyormuş.
Hala on iki. Hile açtın değil mi? Bitmeye sarı yaptın değil mi?
Hı.
Evet bakalım Doku sence kaç gol kaç asist yapacak ilk maçında?
Aa, bilmiyorum.
Bakacağız.
Hmm. E, Doku var. Bizde de Doku var.
Normalde yetmiş beşlik adam var ama bence o yetmiş beşlik adamdan daha iyi.
Bu kimin takımı?
doksan beş hız ne oğlum?
Abi doksan dokuz Ronaldo çıkarsa.
Bana ne?
Ne bana?
Yani ben de Doku olsa ben onu oynatırım. Tabii Felipe Anderson'um var ya.
Hani oynatırdın?
Düşündüm de Felipe var. Felipe de hızlı.
Bende de Ronaldo var.
Oy, Doku golünü attı.
E bende de Ronaldo çıksa.
Doku, Doku golünü attı.
Mane çıksa.
<laughs> Mane, Ronaldo. Yok artık.
Onlar çıksa.
Onlar nasıl çıkacak?
Hayır, onlar çıksa ne yapayım?
<laughs> Doku'yu başka yerde oynar.
Oynatmayayım. Ne yapmayayım ben? Aynen, biz Doku'yu orta sahada oynatıyorduk oyunlarda.
Lan ne yaptın? Doku'dan topu çalıyor senin forvet.
Asist yaptı.
Yo, dışarı attı. Doku, Doku doksan beş hızı var. Yok artık LeBron James.
Yo, çok yavaş.
İnternet kötü. Bir gol bir asisti var şu an Doku'nun.
Hayır. İnternet kötü, o yüzden yavaş.
Oğlum senin forvet oyuncun defans oyuncusu gibi lan.
Hadi.
Topu ne kadar güzel çıkardı ya. Thomas. Thomas kafası olmadı. Şimdi bir kafadan Ampadu mu? Top Doku'ya gelmiyor.
Bence yanlışlıkla biz forvete stoper koyduk.
Cooper. Cooper. Doku'ya. Doku. Doku yapıştırır. Doku dışarı.
Bakalım on ikiden düşmüş.
Bir gol bir. Aras bugün on iki hilesi attı. on iki hilesi nasıl yapılır öğrenmek istiyorsanız.
Messi diye bağırın. Uhu.
Bir tane maç yapak mı? Zaten on iki hilesi açtı.
Hayır. Hayır ya on bire düşerse?
Düşerse kapatırız.
Düşerse direkt ben yürürüz. Video bitti arkadaşlar. Görüşürüz.
Maçta ama boşuna puan kaybeder.
Neden?
O zaman maç biterse kapatır. Ama yeni on ikide kalıyormuş sadece.
Ee,
Aras on iki hilesi açtı. Videonun adı.
on iki şikesi.
Aras'ın en sevdiği oyuncu çıktı. Çok mutluyuz.
Aa, kim?
Doku. Aras gerçekten Doku'yu çok sever.
Aa, çok seviyorum.
Sevmiyor mu?
Doku.
Ya bana niye çıkmıyor diyor.
Sen nopsun. Senin Doku olamaz.
Doku Süper Lig'li bence. Bence Süper Lig'de yani kesin.
Neden?
O yüzden Süper Lig takımıma koymalıyım.
Tamam ben koyarım.
<laughs> Doku Süper Lig'de değil. Ha arkadaşlar.
Olsun sana kalınca oluyor.
Yok yok şaka yapıyorum. Arkadaşlar size bir iyi haberimiz var.
Doku var.
Pazar açılınca Süper Lig kapışması yapacağız. Aras versus ben.
Super League.
Bak Abdülkadir Ömür'e elli bin verilir mi ya? Param bitiyordu ya.
Belki var. Belki verilir.
Of Bora.
Belki verilir. Belki. Belki verilir. Belki, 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 belki.
Griffiths. Griffiths. Benim takımım bayağı iyi.
Abi.
Papis Cisse falan. Neyi neyi? Neydi?
Ormanlar yanında otuz iki.
Ne? Arkadaşlar bakın gene Doku'yu görüyoruz. Benim Süper Lig kadrom da var. Kendi kadrom da var. Çok iyi kadrolar. Bakın. Gerçek kadrom doksan iki gen. Gerçek kadrom doksan. Tamam. Benim gerçek kadrom Tamam.
Söyledim.
Benim gerçek kadrom doksan iki gen yüz iki kim ya? Süper Lig kadromda seksen gen sıfır kim?
Hadi görüşürüz. Bay bay.
Ya bay bay. Maçın Ampadu.
Ay sana bay bay abi.
Ampadu.
Birazdan. Hayır.
Hile bitti.
Abi on iki gitti.
Biliyorum hile bitti.
Şeye gitti ailesi on üç milyar oldu.
Hayır Boru.
Hocam kaleci bana sarıldı.
<laughs> Arkadaşlar bak Aras'ın takımı yetmiş gen.
Bana sarıldı.
Benim Süper Lig takımım seksen gen. Ne kadar iyi bir kadrom var görürsün.
O yüzden görüşürüz.
O yüzden ödüllerimizi alıyoruz.
Görüşürüz. Tamam abi artık görüşürüz.
Ve
Videoyu bitiriyoruz.
paket açıp videoyu bitiriyorum.
Sen gıcık mısın?
Paket açmak ister misin?
Hayır.
Ben açarım.
Şarjım ben açacağım.
Zaten bunda karakter çıkar.
Tamam.
Karakter çıkan açmak isterim. elli bine paket var.
Evet evet evet.
Arkadaşlar zaten video bitmeden
Bit ya bitmeden ben paket açacağım.
bir tane paket açalım. Paket.
Ama ben açacağım.
Ama neden? Ben aç.
Değil mi?
Şimdi Hazard çıkıyormuş buradan.
Oo.
Videonun sonunda Hazard çıkardı. Çocuk delirdi.
Bence Oblak çıkacak.
Yavaş bas yavaş. Hızlı değil. Ara çok hızlı bas. Johnson diye bir adam çıkacak.
Evet görüşürüz, bay bay.
Görüşürüz ve Mbappe çıkmadı ama görüşürüz. Ben.